X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Evet arkadaşlar, ben Bilal Bilgisayar'la Minecraft'ta tek komutlarıyla yapılan şeylerden yeni bir bölümle beraberiz. Bu sefer tek komutlarıyla şehir, başka bir tek komut bloğu ise de şehir yapacağım. Şehir diyorum, köy yapacağız. Köyü bulmakta zorlanıyorsanız bu tek komut bloğu kullanarak köy yaparsınız. Önce şehri göstereyim. Aşağıda vereceğim, açıklamada vereceğim kodu indireceksin. Yani indirmeyeceksiniz. Onu buraya yapıştıracaksınız. 1.8'de oluyor bu arada söyleyeyim. Sonra basıyorsunuz, capur cupur oluşuyor. <clears throat> Şimdi bize birkaç tane bir şey verecek. Gördüğünüz gibi şuraya oluşuyor. Şuradan da makineyi kırabilirsiniz istediğiniz zaman. Tabii şu an orası hazır değil. Aha. Evet. Şimdiki efendim istediğimiz yere şehir yapabiliyoruz. Mesela gittim şuraya pat attım şuraya, bak bak. Hop bala cuppala. Şimdi oraya şehir olacak. Bak hop dağıldı bak. Her dağıldığı yere bir tane şehir olacak şimdi. Yeni bir bina. Çok güzel yani. Hiç uğraşmadan mesela Minecraft'ta şehirle ilgili bir film çekeceksiniz. Video çekeceksiniz ya da arkadaşlarınızla 5 kişi falan oynuyorsunuz diyelim oyunu. Mesela bir apartmana hepiniz yerleşirsiniz. Herkesin bir apartmanı olur falan filan. İstediğiniz yere böyle istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Mesela bir tane daha buraya yapayım, bir tane daha şuraya yapıp ondan sonra köyü anlatacağım. Yani videoyu kısa yapmam lazım çünkü video atımı çok zor yani. Normalde ben istediğiniz kadar video atarım. Her gün video atarım ama işte video atması çok sıkıntı benim için. Bir videoyu mesela 5-10 dakikalık videoyu ben 5-6 saat atıyorum ya. İnternetim öyle bir boktan ki yani, o kadarını söyleyeyim. Mesela Modu Survivor videosunu geçenki attım 19. bölümü. 19 muydu lan? 19. bölümü kaç saat attım Allah bilir. Yani bunu da böyle arkadaşlar. Bir tane de şuraya koyayım. Ah, şuraya da yapılsın. Hop. Tamamdır. O oraya yapıla dursun. Ya bunun şekli böyle arkadaşlar. 1.8'de bu arada. Tekrar söyleyeyim. O da oraya yapıla dursun. Bakın iç içe geçti. Çok yakın atarsanız da iç içe geçebilir. Ama bak birleşik bir bina gibi oldu. Çok da güzel oldu. Bakın böyle hiç... Bak kaç saniye sürmüş videoda bakarsınız. Kaç saniyede bu kadar ne yaptık yani. Şöyle muhteşem bir yer yaptık. Ve devam edebiliriz yani. Neyse efendim, bunu şöyle envanterimize şöyle koyalım. Sonra da köy. Bunu da tabii ben yine size açıklamalarda vereceğim. Linkini. Kodunu linkini diyorum. Bunu sonra böyle oluşturuyorsunuz. Bu zaten acayip yukarı gidiyor. Böyle 15 saniye sürüyor yapması. Çünkü yaklaşık 15.000 tane komut yazılmış bunu yaparken. Yapan kişi neydi abi? Şimdi isim aklımda yok. 15.000 tane komut ne demek ya? Vallahi ağzına sıçmıştır adamın. Bakın aha şimdi bu da böyle işte. Aha iki tane kartop verdi bu sefer. Bakın bunu buraya attığım zaman hop. Ve köy hazır. Çok güzel de bir köy yani. Gördüğünüz üzere içinde villager'lar bile var. Aa bakın büyü masası bile var. Bakın böyle. Şurada şeyler falan var. Aa burası ne? Aa iki kartopu birden attım ya. Aa bug oldu. İki kartopu birden attım. Allah belanı. İki bug oldu ya.
Şimdi ikisini aynı anda yapınca öyle oldu. Bak şehirde kalmış. Bak gördünüz mü? City diyor. Tüh. Bug oldu. Bak iç içe girdi, şuna bak. <laughs> Ya böyle şeyler bir tek benim şansım başıma gelir ya. Dur ben şu şehir şeyini kaldırayım hatta. İkisini aynı anda kurarsanız böyle arada bir hata oluşabilir. Aslında hata oluşmaz da ben ikisini envanterinde koydum ya. Ondan oldu sanırsam. Evet efendim geldim. Hemen orada bir yeni bir dünya açtım. Hemen şöyle hop basalım şuraya. Hoppala yapsın bakalım. Neden demin olmadan anlamadım. Şimdi o yine bir şeyler kuruyor şurada bir yerlerde. İlginç ilginç şeyler yapıyor. Ellemeyelim. O kendi kendine. Aa bakın. Güzel güzel bir yerde oluyor. Şu ağaçlar çok hoşuma gitti. Bu ağaç ne ağacıymış? Dur bakayım hemen. Normal ağaç mı bu? Aa bak iki tane kartop verdi yine. Bak. Niye böyle oldu? Bunların şey... Aa game moddayım ben diyorum niye vermez ki? Tövbe. Şimdi efendim. Aa bak burası niye yanar ki? Allah Allah. <laughs> Neyse nereye köy yapalım bakın. Hiç boş bir yer de yok ya. Ama şurası boş. Şuraya gidelim köy yapalım. Şöyle cap. Anam nerede? Aa buraya yaptı. Yarası öldürüldü falan. Gördüğünüz üzere çok... Aha ağacın üstüne yaptı evi. Bak bak bak. Ne kadar güzel oldu. Çok ilginç bir yer oldu. Bakın bir sürü villager geldi. Ve her birinin evi var zaten görüyorsunuz. Çok ilginç bir yer oldu şu an. Lavların içinde bir köy oldu. Tam istediğimiz yere atamadığımız için. Şuraya uzağa bir yere bir tane daha yapalım şöyle. Neredeydi orası? Heh. Baksana cadı evi bu var mıydı acaba yoksa... Allah Allah var mıydı acaba? Şöyle atayım şuraya şöyle. Evet şimdi oluşuyor. Yine bakın şeyin üstünde oldu. Bakın bak bak. Cadı evlerini demek ki o kendi koymuyormuş. Şansım orada cadı ev varmış. Gördüğünüz üzere bu şekilde de şey yapabilirsiniz. Ne diyeyim? Mesela bakın bu çok kolay bir emerald sağlama yöntemi. Gördüğünüz üzere 12'de deriye bir tane zümrüt yani emerald veriyor. Bu şekilde köy bulmakta üşeniyorsanız, bulamıyorsanız işte bu size tam göre. Size tam göre ne ya? Tam size göre. Bir tane daha yapalım. Şöyle düzgün bir yer. Düzgün bir yer olursa daha rahat olur sizin için ama. Şöyle atayım bakayım. Heh. Daha düzgün oldu bu seferki. Bu şekilde köyünüzü yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ben dur şunları sileyim bakayım. Heh. Köyle gel bana bak. Heh. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Mucuk mucuk. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay efendim. Çat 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 çat. Game mode olduğumda her yeri kıra kıra geçtim. Bay bay.